Basın toplantımızdan yayınlanan görüntüleri gördünüz mü?
Aa, hayır.
Endişelenmeli miyiz?
Hiç de bile. İzleyin. Hepinize iyi günler. Bütün sorularınızı yanıtlamak için bir araya geldik.
Jacinda, neden yanında bir kedi var? Kedilerden hoşlanmadığını sanıyordum.
Bu doğru değil. Ben bütün hayvanları severim. Kediler dahil. Sadece alerjim var.
O haber tümüyle bir yanlış anlaşılma. Arkadaşım ve ben doğruluğunu bilip bilmeden duyduğumuz bir şey hakkında konuşuyorduk.
Yaptığımız şey yanlıştı. Biz bunu yapmasaydık siz de böyle büyük bir meseleyi çeviremezdiniz.
Ve Jacinda'ya hakkında bir daha böyle rahatsız edici bir şey duyarsak ona anlatma şansı vereceğimize söz verdik. Çünkü arkadaşlar böyle yapar.
Ve bu yüzden bugün buradayız. Size gerçekte olanı anlatmak için.
Teşekkür ederim hanımlar. Kolay olmadığını biliyorum.
Aa, olamaz. Mozzarella. Hayır. Aa, Mozzarella hayır. Kediyi rahat bırak. Gel. Gel. Aa, hadi ama. Mozzarella dur. Aa.
Yakaladım. Başka sorusu olan? Merhaba, uzun bir günden sonra uçaktayım. Konu önemli mi?
Merhaba. Evet öyle Barbie ile ben konuşuyorduk ve...
Kedileri sevmediğinle ilgili haberin kaynağı biz olabiliriz.
Ne? Basına ikiniz mi söylediniz?
Hayır, hayır, hayır. Brooklyn'e günümü anlatırken internet arıza yaptı ve görüntü dondu.
Ve ben hikayeyi kısmen duydum. Jacinda kedi sevmiyor kısmını.
Ve bir kulak misafiri olmuş olabilir. Mesela haberi yapan dedikodu muhabiri.
Çok özür dileriz.
Ah, ne kargaşa. Özür için teşekkür ederim. Aslında kedileri severim ama etrafımda olmalarını sevmiyorum çünkü aşırı alerjim var. Kedim olamamasından nefret ediyorum. Kedilerden değil.
Çok özür dileriz.
Ah, aslında dedikodu haberlerinin sorunu bu. Bütün hikayeyi bilmiyorlar. Şimdi de bütün kedi sever hayranlarım bana kızgın ve sonraki konserime gelmemekle tehdit ediyorlar. Hatta konserin iptal edilmesini talep ediyorlar.
Bu çok fena. Bunların olmasını gerçekten hiç istemezdik.
Ah, keşke insanlar bütün gerçekleri bilmeden ön yargıya varmasa ve bunun insana nasıl hissettirdiğini düşünebilseler.
Bu harika bir tavsiye. Bir şeyi tekrarlamadan önce bir an dur. Böylece bunun başkasına nasıl hissettirebileceğini düşünebilirsin.
Beni anlıyorsun.
Yardım etmek için yapabileceğimiz bir şey var mı?
Bir fikrim var. Neden bir sonraki basın konferansıma gelip olanları anlatmıyorsunuz?
Aa, tabii olur.
Nerede ve ne zaman?
New York'ta, yarın. 30 dakikaya bir araba göndereceğim. Hazır olur musunuz?
Elbette ailelerimiz de onay verirse.
Tamam, kapatmalıyım. Orada görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Buna inanamıyorum. New York'a gidiyoruz.